Güney Kıbrıs Rum yönetiminde provokatif eylemler hız kesmiyor. Önce papazlara, şimdi de Savunma Bakanı ve milletvekillerine otomatik silahlarla atış talimi yaptırdılar. Savunma Bakanı Haralambos Pedridis ve Rum Parlamentosu Savunma Komisyonu üyesi milletvekilleri askeri birliği ziyaret etti. Rum Milli Muhafız Ordusu'nun silahlarını kuşanıp hedeflere atış yaptı. Görüntüler Rum medyasında geniş yer aldı. Milletvekilleri silaha sarıldı başlıkları kullanıldı. Sosyal medya kullanıcıları da olaya tepki gösterdi. Güney Kıbrıs'ta papazların atış talimi yapması sert tepkilere neden olmuştu. Bazı sosyal medya kullanıcıları poligondaki görüntülerin Taliban'ı anımsattığını yazmıştı. Tepkiler üzerine Rum Kilisesi, kilise savaşı kutsamıyor açıklaması yapmak zorunda kalmıştı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar da papazların atış talimi yapmasını kabul edilemez bir görüntü olarak değerlendirmişti.